Fulya ablada bomba var, o zaman Fulya ablayla doyuma doğmayız inşallah amına koyayım.
Eyle mi bekliyor? Eyle mi bekliyor?
Çok komik bir espri yapmadım mı? Niye güldünüz lan?
Sesinden abi, sesinden.
Çok komik espri, çok komik.
Vallahi yalan söylüyorlar. Vallahi alakam bile yok benim.
Mert,
Ah Fulya ablam, keşke yaşıyor da konuşuyor olsaydın.
Adam...
Mert, Mert sen neredeydin?
Bir dakika.
Bak ben şerifim, ben adamı katlettim söylüyorum.
Mert, Ne?
O zaman Koray abi.
Bir dakika bir dakika.
Senden kaçırdın en son.
Bir dakika.
Senden kaçırdın en son.
Mert sen ne diyorsun oğlum?
konuşsana. Konuşsana bir uzun cümle kursana.
Ne diyorsunuz oğlum, anlamıyorum amına koyayım. Yarrak yarrak konuşuyorsun. Ne oldu?
Biri partilemiş seni.
Mert.
Tamam ben anladım. Ben particinin kim olduğunu anladım. Yarrağım seni. Tamam, ben anladım. Particinin kim olduğunu ben anladım. Arkadaşlar bak net size söylüyorum şu an. Katil Kringoff'la Black Rose arasında bak. Katil Black Rose ile Kringoff arasında bir seçim yapmak zorundasınız. <laughs> Ne, neye gülüyorsunuz oğlum? Black Rose ve Kringoff arasında. Black Rose ve Kringoff arasında. Okan ne gördünüz? Anlatın amına. Anlatın oyunu.
Mert ben diyorsan Okan'ı reportla Mert.
Camia buraya gelecek. Dikkat edin. Dikkat et.
Ah! Oha oha.
Dikkat et. Dur dur. Matematik sınavım var. Geçmiş olsun. Çok da sikimde. <laughs> Ben matematik sınavlarını atlattım kardeşim. Yıllar geçti. Matematik sınavlarımın üzerinden bir yirmi beş yıl geçtiği için her matematik sınavında kafam çok rahattı. O kadar yani mesela üzülüyorsun yarın matematik sınavı vardı. Ben hiç üzülmüyordum. Çünkü biliyordum ki sıfır alacağım. Müthiş bir rahatlık. Giriyordum böyle. Aa, selam hocam merhaba. Ad yaz soyad yaz. Tak altına imza ver kardeşim. Oo bebeğim. Hadi. Göze göt parmak. Amına. Hey, bak öldürüm. Gel gelin oğlum, hızlı gelin amına. Alo. Hızlı gel, hızlı kovala beni. Gel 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 gel. Oğlum bak sakın ha Sait. Sana hiç güvenmiyorum ha.
Abi şey yok gel abi.
Oğlum harbiden bak sana hiç güvenmiyorum. Çok ciddiyim, güvenmiyorum.
Aa, Tukan abi.
Aa, toplan toplan. Oğlum koru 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 koru. Amına.
Öyle korurlar adamı. Böyle korurlar. Aa, oyun bitmiş lan.
Allah belanı.
Ben de, ben de, ben de Taner'i korudum diye achievement geldi sanıyorum ya.
Nasıl bitti lan? Ben onu anlamadım.
Üç mafya da hayattaydı işte yendiler.
Ay Allah'ım ya.
Çok iyiydi ya. Okan senin rolün neydi? Ah! Dur abi açıyorum, bekle beni. Bekle beni.
Keep it down.
Bekle geliyorum. Bekle. Amına koydum.
Bayağı açtı.
Ya açılmıyormuş açılmıyormuş gene.
Yok.
<laughs> Niye tıkanan psikolojisi bozuk gibi amına koyayım.
Tık abi uykuya daldı hadi.
Selamünaleyküm.
Başla şu maçı gözünü seveyim. Lobiyi mahvettiler, kulaklarım patladı ya.
Abi mute'lasanız adamları amına koyayım ya.
Kimde? Neyi mute'luyorsun?
Bulamadım onu şimdi, uğraşmak istemiyorum hadi.
Neyi mütliyorsun? Gel. Beni kaldırma istiyorsan. Ben zaten vasıfsızım amına koyayım. Ölme.
Unutma abi sen bir şey yapma.
<laughs> Hay Allah ya. Geliyor olabilir.
Abi biri daha geliyor. Bir dakika, biri daha geliyor.
Bırak, Sal beni. Sal beni. Amına. Lan! Tamam öldüm. Arkadaymış, arkadaymış. Bir şey söyleyebilir miyim? Nerede eksiğimiz var abi bizim?
Kaldırabilecek misin sen acaba?
Ben öldüm.
Dikkat edin, dikkat et. Bu taraf, bu tarafa geçin. Bekle dur, yanıyor buralar.
Onunu sikeyim. Adam ağzıma
Malzeme bulmamız lazım. Yapacak malzeme.
Gelin şu köşede bir keyif sigarası içelim ya.
Şimdi şu an ne yapmamız lazım? Recover Belle Brady.
Daha burada- Var. Burada daha kapı
Senatörün kızını bulacağız biz. Senatörün kızını.
Tamam.
Ba- Baboli yayının o kısmını izlersin tamam mı? <laughs> Çok erkeksi çığlık attım da burada bur buradan çıkamayız arkadaşlar. <laughs> Bana bir şeyler oluyor kız. <laughs> Ay. Bu çok kötü oldu ya. Buna koyayım götümden beynim akıyor. Ne olur sal beni sikerim bak bakma öyle. <laughs> Alamayız.
Peşinde orduna katıldı zaten. Artık ordundan halledebilirsin her şeyi.
Allah. Ne oldu amına koyayım kadın? Sinirim bozuldu yemin ediyorum.
Hay Allah'ım ya. Ne oldu lan yarram? Aferin oğlum. Aferin. Koçum benim, aynen temizle onları. Biraz daha vur. <laughs> Küstü amına koyayım. Ne yapıyorsun oğlum?
Abi konuşmamdan kaynaklı oldu.
Burada birinin üstüne yürüyeceksiniz, Lazona'nın üstüne yürüyebilirsiniz.
Bir anlat bir, bir sesini duyalım, bir anlat. Sana gücümü göstereceğim dedim oğlum. İzle beni lan, izle beni, kavgamı izle oğlum. Ah. <laughs> Ah. Amına koyduğumu keşke öldürebilsem de.
Özür dilerim abi.
Öldürürsen sikerim seni. Bari bulurum seni, bulurum bak.
Kala vermek
Ciddi söylüyorum.
Abi yapmam lazım.
Bak. Aa! Aa! Oğlum ben bunu delir bak. Ben bu çocuğu bulurum lan. Bulurum.
Lan bomba başladı bende. Bende
Tukan abi öldü.
bomba var.
İzle abi, siktir et. Çaktırmıyorum, tamam izle sen. Müşteri yok, iş yok. Bak parasını ekstra alırım amına koyayım. Bundan sonra işi büyüttüm mü? Abi üç saniyede de. Abi hem otuz bir çekiyorsun hem paranı vermiyorsun ya. Allah Allah. Anime izliyor orada. Şey. İnanılmaz.
İnanılmazsınız.
Ya, inanılmaz desene bir.
Tukan. Bir dakika, ben yanımdakilere söyleyeceğim. Ah, öğrenci evi. Öğrenci eviyle çok beraberdim. Öğrenci eviyle beraberdim.
Ee,
Ee, ne yapalım abla bu bilgiyle? Ne yapalım bu bilgiyle?
Hayır, eğer sesim şeyse, kötüyse öğrenci evi yapmış olabilir bana bunu.
Abla bana soru sordun.
Film karakteri gibi
Sen bundan sonra bundan sonra böyle konuşsana daha iyi böyle ya.
Evet evet.
Hadi ya, normali kötü mü?
Estağfurullah.
Tamam bir oyuna dönelim.
Tukan abinin saçlarından tutup göbeğini okşarken ensesinden öpebilsem keşke. La siktir git, manyak mısın nesin oğlum sen? Oğlum sapık. Bırak beni.
Tamam.
Bıraktım harbiden.
Bıraktı şu an. Kaldır beni.
Güzel güzel bak. Güzel, güzel bırak.
Bırak beni.
Güzel güzel Mert tahmin ediyor.
Tamam. Kaldır beni. Bırak beni.
Işıkların kesildiği yere gel.
Ya bunlar ne yapıyor chat ya? Böyle oyun mu oynanır ya? Ne yapıyor bunlar şu an? Kimse kimseyi dinlemiyor amına koyayım. Kafasına göre oynuyor herkes ya. Sikerim ha.
Oğlum çok ee, yeşil var. Bu yeşillerden biri.
Ee, bizim adanın North'ta kal... Ah,
Ananı sikeyim. Ölme, ölme, ölme. Havu, şeye gir, şeye gir.
Geri gel, abi geri gel, geri gel.
Geri- Dur, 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 dur. Bana doğru yüz, bana doğru yüz.
Abi Abi, abi, dur, Abi,
Ne- Neredesin? Neredesin? Sakin, oğlum sakin ol bir lan. Neredesin?
Arkandayım. Arkandayım.
Yüz bana doğru yüz, bana doğru yüz. Ha, bin, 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 zıpla, zıpla, zıpla. <laughs> Yönümüz şaştı.